Karenin çevresi. Karenin çevre uzunluğu dört kenar uzunluğunun toplamına eşittir. Karenin dört kenar uzunluğu birbirine eşit olduğu için bir kenar uzunluğunu 4 ile çarparak da karenin çevresini hesaplayabiliriz. Yanda kenar uzunlukları verilen karenin çevresini hesaplayalım. Bu işlemi kısa yoldan yapacak olursak, şimdi de bir kenar uzunluğu 17 metre olan kare şeklindeki bir bahçenin çevresinin uzunluğunu hesaplayalım. Dikdörtgenin çevresi. Dikdörtgenin çevre uzunluğu dört kenar uzunluğunun toplamına eşittir. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için, yani iki uzun, iki de kısa kenarı olduğu için bir uzun kenar uzunluğu ile bir kısa kenar uzunluğunu toplayıp toplamı 2 ile de çarparak dikdörtgenin çevre uzunluğunu kısaca bulabiliriz. Yanda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin çevresini hesaplayalım. Bu işlemi kısa yoldan yapacak olursak, şimdi sıra sizde. Sizler de aşağıda kenar uzunlukları verilen kare ve dikdörtgenlerin çevrelerini hesaplayınız. Birim karelerde çevre hesabı. Birim karelerde verilen karelerin çevrelerini hesaplamak için bir kenarında bulunan birim kare sayısını 4 ile çarparak buluruz.
Yanda gösterilen karenin bir kenarında bulunan kareler sayılır ve elde edilen sayı 4 ile çarpılırsa birim kareli kağıtta verilen karenin çevresi hesaplanmış olur. Karenin çevresi 6 çarpı 4 eşittir 24 birim olur.
Birim karelerde verilen dikdörtgenlerin çevresini hesaplamak için bir uzun kenarında bulunan birim kare sayısı ile bir kısa kenarında bulunan birim kare sayısını toplayıp toplamı 2 ile çarparak buluruz.
Yanda gösterilen dikdörtgenin bir uzun kenarı ile bir kısa kenarında bulunan kareler sayılır. Bunlar toplanarak toplam 2 ile çarpılırsa birim kareli kağıtta verilen dikdörtgenin çevresi hesaplanmış olur. Dikdörtgenin çevresi 9 artı 5 eşittir 14. 14 çarpı 2 eşittir 28 birim olur. Şimdi sıra sizde. Sizler de aşağıda verilen kare ve dikdörtgenlerin çevrelerinin kaç birim olduğunu hesaplayınız.
Diğer geometrik şekillerin çevresi. Diğer geometrik şekillerin çevresi hesaplanırken çevrelerindeki birimler sayılarak bulunur. Bununla ilgili aşağıdaki örnekleri inceleyelim. Birinci görselimizin çevresindeki birim aralıklar toplamı 20 birimdir. İkinci görselimizin çevresindeki birim aralıkları toplamı 18 birimdir. Üçüncü görselimizin çevresindeki birim aralıkları toplamı 22 birimdir. Siz de aşağıdaki geometrik şekillerin çevrelerini bulunuz.